Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda siteden bir arkadaşım var. Öykü. Cesur arkadan şarkı açıp duruyor. O yüzden birazcık şarkı sesi gelebilir arkadaşlar. Yani biz açmıyoruz. Cesur arkadan açıyor. 2 saattir başımız şişti arkadaşlar. Cesur yüzünden. Hatta sabahtan beri arkadaşım gelmeden önce de şarkı açıp duruyordu arkadaşlar. Ben de doğru düzgün şey yapamadım. Hala dinliyor şu anda. Dans ediyor hatta. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar derdi. <laughs> Kaçtı. Merhaba arkadaşlar de Cesur. Dedi oradan. Hala müzik dinliyoruz. Hala. Hala müzik dinliyoruz. Dur bekle, telefonun şarjı olmuş. Yok olmuş. Hadi ne yapalım? Böyle dans edelim. Delirdik. Ben delirdim.
Ben de.
Delirdik.
Aynen.
Evet. Bugün kalemliğimi inceliyoruz arkadaşlar. Bazı şeyler eksik, durun. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz kalemliğime. Gördüğünüz gibi böyle bir kalemliğim var. Böyle bu yer yazıyor. Böyle bir Hello Kitty'm var. Gördüğünüz gibi Hello Kitty sticker'ı yapıştırdım arkadaşlar. Böylelikle Hello Kitty oldu. Bir tane Hello Kitty. Bir tane şöyle bir kalem. Uçlu 07. Bak şöyle. Böyle. Kaplan mı o? Anlamadım da.
Panda panda.
Panda galiba. Böyle bir şey. Makas.
Ben çeksene.
Ne?
Ben.
Yok. Bir tane 07 uç. Bunu arkadaşım bana yapmıştı. Tavşik silgi. Normal silgi. <laughs> Konili kalem. Bant. Anahtarlık, dolap anahtarı. 09 uç. Kalem arkalığı. Başka. Kırık uç biriktirmek için. Kırık uç biriktiriyoruz. Üçlü kalem. Şöyle. 09 kalem.
Kalem tıraş.
Rafadan Tayfa'nın 4.
Toka.
sinema filmi Haydi Bakalım 29 Aralık'ta sinemalarda.
Yine 093. Boş bir kutu. Böyle bir şey. Bir şeyden çıkmıştı. Sticker şeyine. Arkalık. Kırmızı kalem. Böyle bantlar.
Özellikleriyle Siemens
Bant.
Yüzük bu. Yüzük, yüzük.
Banttan yüzük.
<laughs>
Şöyle bir tane kalem arkalığı. Kendime yaptığım bir yazı. Canım kendim Beren.
Konseptler sunan oteller.
Böyle bir toka. Küçücük bir kalem. Orta boy bir kalem. Orta boy bir kalem daha. Böyle şeyler. Ayraça benziyor. Adını unuttum.
Ay onlar şey. Ayraç. Ha.
Yani bu da ayraç. Ayraç.
Çöp.
Böyle bir şey.
Çöp.
Ve çöp.
Ne çöp?
O kadar çok şey çıktı ki. Şuna bakın ya. Durun göstereceğim. Çüş yani. Şuna bakın. Doldu her yer.
Şöyle.
Doldu. <laughs> Gözükmüyor.
<laughs>
O kadar çok doldu ki. Dur. Şimdi dolduruyoruz her şeyi yeniden. Neyden başlayayım? En çok kullanmadığımdan başlayayım. Şunu hiç kullanmıyorum.
Aa.
Küçücük çünkü. Kalem arkalığı. Kırmızılar. Ha.
Yıldızı verdi.
Yıldızın verdiği kalem arkalığı.
Yüzük.
Yüzük de oluyor. Ama kalem arkalığı. Sokalım.
Arka. Silgi.
Silgi. Tavşik silgi. Bir tane de.
Bir tane şey.
Toka. Toka. Bu arkadaşım yaptığı şey. Bu bir toka. Ay toka demişim. Kalem.
Bu da böyle.
Kalem. Makas.
Hala şarkı
Hala şarkı ya. Bir tane makas.
Yani.
09 kalem. Bant.
09.
Bu da 09. 07.
Kalem ayrı.
Kalem açıcı.
Kırık kırık uç.
Kırık uç kutusu. Bir böyle ayrıca ataç.
Ataç. Ataç.
Ataç. Yam yam yam.
Çöp.
Çöp.
<laughs> Çöpleri boş verelim.
Tamam, onları atarız.
Aa, kalem arkası.
Kendime yaptığım yazı. Canım kendim Beren.
Kalem arkası. Kalem arkası.
Bu.
Uyan güzel.
Anahtarlık.
Yüzük.
Bilmem ne.
<laughs> Yüzük.
Bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Hepsi bitti.
Yüzük. Yüzük yüzük.
Yüzük de var.
Aa, bitmedi.
O da var.
Bir tane camın üstüne sticker.
Evet. Evet arkadaşlar, benim kalemliğim bu kadardı. Hoşçakalın.